Yine Legends of Runeterra ile karşınızdayım. Yine bir, birazcık video gelmedi ama o kadar uzun süre değil. Yine destelerimi hazırladım. Yoldalar. Bazı desteleri tekrar oynayacağız. Yani güzel desteler hazır olacak ama bugünkü konumuz desteler değil. Bugünkü konumuz neredeyse hiçbirinizin bakmadığı ya da çoğunuzun ilgilenmediğini tahmin ettiğim bir konu hakkında, ki bir rahatsız duy-, rahatsızlık duyduğum bir konu hakkında olacak. Kart açıklamaları. Kart açıklamaları derken ne kastediyoruz? Mesela böyle şunlar mesela mesela şu kart açıklamaları gayet güzel, çağrıldığımda ya da vuruş yaptığımda eline bir döner balta oluşur. Açıklayıcı, gayet güzel. Ama benim bahsettiğim şey bu değil. Benim bahsettiğim şey şuradaki karttaki şu göz tuşuna basınca yazan şuradaki yazılar. Buradaki yazıları ben gerçekten çok seviyorum. Her yeni kart geldiğinde, expansion geldiğinde yeni kartları denedikten sonra yapacağım, yaptığım ilk şey bu oluyor. Yeni kartların oradaki açıklamalarını okumak oluyor. Ve ben de neredeyse bütün kartların açıklamalarını okuyan biri olarak söylüyorum ki gittikçe kalitesizleşmeye başladı bunlar. Ve kart çizimleri de aynı şekilde. Bunu mu takıyorsun falan diyenler için yani gerçekten benim için yani güzel, sevdiğim bir şey ama yani ne bileyim ya. Burada mesela gençler şurada hemen beta kartlarını açtım. Dur, Darius değil, Darius zaten güzel. Şampiyonlarda da bir düşüş var, ona geleceğiz. Bu Çayırlı Stria. Mesela bunun için ne kadar uğraştığımız, arka planda Demacia'nın kaleleri var. Böyle surundan girmiş galiba Demacia ilk girişi. Her, böyle her yere nasıl da şaşkınca baktığını çok güzel vermişler. Şurada çok güzel mesela yani bir sürü asker var. Şuradaki böyle bitkiler falan, yani çok güzel minik detaylar var. Arkada da mesela bir kavga falan oluyor. Şurada da bir kız bir askere sarılmış galiba. Koluna sarılmış. Yani bir sürü küçük küçük detaylar var. Ki benim bu çok hoşuma gidiyor. Ve buradaki yazısı da gayet güzel. Hatta Stria için özel bir hikaye bile çıktı o kartlardan. Kartları sırayla okursanız görürsünüz. Stria gerçekten çok güzel bir kart arka, kart arkasına sahip. Mesela hiçbirimizin neredeyse hiç görmediği gölge canavar. Mesela İonya'nın binalarındaki dokunuşlar böyle, oradaki yapıların böyle yapılar, yapılarının ne diyelim dokusu, böyle tarzı, onları çok güzel yansıtmış. Mesela ağaçlarla betonun böyle taşın bir arada olması gayet güzel, ağaçlar falan var arkada. Mesela buradaki gölge canavarı pek iyi, pek iyi resmedilmemiş gibi gözükse de arkadaki şeyler, çinkular gayet gerçekten gayet güzel. Ve benim çok sevdiğim bir tasarım bu gerçekten. Bunu da çok seviyorum.
Mesela eskiden kart, kartlar arasındaki şeyler de çok iyi olurdu. Kartlar arasındaki böyle bağlantılar. Mesela şu Navarre Haydutu. Şu Navarre Haydutu'ndaki arka planın güzelliğine bakar mısınız ya? Direkt çok fena güzel uğraşılmış. Çok güzel ya. Işıklandırmalar falan bir kere huzur verici. Bir de bize bir de bizim haydut varlar tabii var tabii ki. Şey üçkağıtçı Yordle abimi tutmuşlar oradan. Bir de yani gayet güzel bir artwork. Çok güzel. Çok seviyorum. Mesela başka ne var? Mesela şöhret heveslisi lejyoner, arkadaki kılıçların yapısı böyle çok güzel yansıtılmış. Arkada da Farron var. Mesela bir kampta olduğunu böyle çok güzel anlıyoruz. Çok güzel çizimleri var gerçekten. Ben sürekli bunlara bakarım. Çok güzel. Mesela şu Zaun'lu yan kesici de çok güzel değil mi ya şunun çizimi? Gerçekten çok güzel, bayağı güzel. Gelişim, şey, bir de açıklamaya bakalım. Gelişim şehri alt kartlarına alt, art katlarına atılanların birbirinin içinde bitireceğini umuyor. Ne oluyor lan? Ben o konuşmayı unuttum. Neyse. Mesela gerçekten kartın böyle kökeniyle o kartla ilgili bir sürü güzel bilgiler verdi ya da başka kartlarla ilgili güzel diyaloglar olurdu. Ve şimdiki yeni kartlara bakıyoruz. Bandle. Temelleri sal Bandle. Bandle topçuları. Bu Tristana'nın ekibi ve sürekli Bandle topçuları ile ilgili şeyler söylüyor. Yani e, anlaşılan ki önemi büyük. Güzel. Bu güzel bir kart olması lazım böyle. Güzel, şu an böyle küçük artwork'ü de fena değil gibi duruyor ama büyüttüğümüzde yazısına bakınca ekip gibi ekip B. Bu ne abi? Ekip gibi ekip. Eskiden olsa burada böyle bir sürü Bandle topçuları daha olurdu böyle daha. Öncekilerde, öncekilerde çok daha özensiz çizilmiş bu mesela. Ekip gibi ekip B ne ya? Bu kadar da düşmezsiniz yani, hani çoğu kişi okumuyor, biraz kalite düşürsün de bu kadar düşürmezsiniz ya. Tristan'ın içinde olduğu en Bandle'ın en önemli böyle direkt tek askeri şeyi falan galiba, tam bilmiyorum ama Bandle topçu oğlum şurada otuz kırk üç dört üç dört satır boyunca şey yazman lazım. Bandle topçularının nasıl şey yaptığını, böyle Tristana ile olan diyaloglarını ya Tristan'ın bunlara olan şeylerini, bu Bandle topçuları bu benim e, arkadaşlarım, ekibim, canlarım, yoldaşlarım falan. Hani zar turda ama güzel şeyler yazılması lazım da ekip gibi ekip B ne ya? E cidden bu kadar da kötü olamaz. Mesela bakıyoruz. Şuradan bakalım.
Burada galiba en çok hakkını verdikleri Bandle ağacı. O da zaten bir zahmet versinler. Gayet yani Bandle'ın en, Bandle'ın en önemli şehir yeri hikayede. Soları ışık muhafızı. Artık güneş hissetmiyorum ama hatırası hala benimle ve bu yeterli. Mesela buna daha güzel şeyler yazabilirdi. Artwork'ü güzel ama daha güzel şeyler yazılabilirdi. He, Bandle topçuları kadar felaket değil ama bu da kötü ya. Öncekilere kıyasla çok kötü. Tepesi atmış patlıcana var. Dışı yumuşak, içi ise sert ve kararlı. Abi biz bunu ne yapalım? Neden bu bunların, bu patlamada arkada ne olmuş? Bu üç numara dört dört olan Yordle'ı, Ava'yı neden tutuyor bu? Neden onları kurtarıyor? Neden bunu anlatmıyorsun bana? İçi dışı, içi dışından bana ne? İçi sert, dışı yumuşak bana ne ya? İçinin nasıl dışının yası olduğunu bana, patlıcanavarın nasıl böyle bir şeye, nasıl böyle bir hale geldiği, nasıl bu kadar kararlı olduğunu anlat bana kardeşim. Ne alaka ya? Tamam, artwork yine fena değil. Yine başka şeyler, güzel şeyler konulabilirmiş ama artwork yine bir şey laf demiyorum, böyle kalsa da olurmuş ama şu yazıya bakın ya, rezalet cidden. Ben olsam daha güzel şeyler yazarım bu arada. Kolay sen yap diğer derseniz eğer. Bu arada gençler bilmeniz için bu <laughs> Yetişen Işık Muhafızı, bunun ismi değişti. Şimdi nedense söylemek istedim. Sonra grup fotoğrafı abi, grup fotoğrafı diye kart mı olur? Yani kart güzel eyvallah. Ya, mesela bunun artwork'ü güzel, gayet güzel, çok güzel. Buna bunu aylık bültene koyacağız bu sefer, gülümseyin ha. bir, iki, üç desen. Gerçekten bak eski kartlar gibi çok güzel olmuş bunun artwork ama grup foto yaptığı özellik hiçbir alakası yok abi. Bunu, bu buff kartı gibi duruyor böyle dört birimin varsa buffların falan filan diye. iki hasar vermek ne alaka bu kartla? Neyse ve anlamadığım şekilde bu eski kartlarda da var. Şeyleri böyle. Kartın kendi artwork'ünden çok yanda başka karakterlerde bulunduğu artwork'ler daha iyi. Neyse mes- ne diyorum mesela? Bundan normal, güzel. Güzel bir artwork mesela. Bunu mesela Ziggs ve Ziggs ve takipçilerinin böyle eski kartları yakışır olduğunu düşünüyorum. Yani eski kartlar gibi güzel. Mesela burada artwork'üne bakın, fena değil ama şurada artwork'üne bakın, çok güzel. Mesela neden böyle yapmışlar bilmiyorum. Arkada Ziggs varmış bu arada, yeni fark ettim. Neyse. Benim bu yakındığım küçük bir konu. Umarım bunu düzeltirler ya da en azından daha çok özen gösterirler. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.